Öncelikle bize merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Süper Lig, Dünya Süper Ligi diye bir oyun buldum. Yani bulalı çok uzun zaman oldu da, bir 3 yıl falan oldu. Hiç videosunu çekmemiştim, bir bunu çekeyim dedim. Şimdi Türkiye vs Yunanistan. Şimdi bakın, Yunan adalarında <laughs> yok, Yunanistan'da oynuyoruz. Yunan adalarında oynuyoruz. <clears throat> Hadi bir Yunan adalarında oynamamız var ha. Filmden gözüken Yunan adaları. Normal 15 dakika. Gündüz olsun ya. Havayı boş ver. Hava istediğin gibi olsun. Değişiklik yapacağım. Yılmaz çıkartıp dur. Ya ben oyunculara kendim ad verdim. Hani IShowSpeed diyor ya, neydi onun adı? Kökçü'ye Viga diyordu. <clears throat> Ben oyunculara kendim ad verdim. <clears throat> Hadi bir rövaşata gelsin. Bakın şimdi bir şey çıkacak. Ya rövaşata çıkmadı ya. Adam orada rövaşata yapıyor da. <clears throat> Başladı. Hop. Yazır ki bizim sol kanat diyecektim ki lan. Topu kaptı. Hiçbir şey yok. Oğlum arkadan yapmadım. Bir dakika, arkadan mı yaptım? Ben mi yanlış gördüm? Arkadan yapmışım. Evet, bacağım arkadan gelmiş. Ben yanındaymışım, bacağım arkadan gelmiş. Ben şunu bir alayım. Allah razı olsun. Çelik koş, çelik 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 çelik. Ya oğlum normal birazcık zor geliyor bana. Birazcık. Kara koş. Yalnız bunun soyadına bakmayın. Çünkü 3 kişinin de soyadı aynı, yani kardeş büyük ihtimal. Hırsız. Yürü bakayım. Bunun lakabı hırsız. Ben koydum. Çelik koş kanka, koş kanka. Ver kanka direkt topu ya. Kara. Kara koş, kara. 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 Kara at gibi koş. Kimden? Benden. Evet, benden. Yazır ki koş. Tut Yazır ki. Hadi artık ama sen nasıl bir şeysin ya. Heh, aldık. <clears throat> Oha, ama bu normal değil. Bu zor bildiğin. Of, Çakır helal. <clears throat> Ayhan tut kanka. Çelik koş. Çelik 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 çelik.
Aa bakın kuş geçiyor. Ne ya? Kuş geçiyordu. Ya şu kameram yok ama. Yani ben gördüm. Sizin oradan kuş geçti. Ben gördüm. Vallahi ben gördüm. Rövaşata rövaşata. Ya aga. Ben niye buna bu kadar üzüldüm? Ya çim sağ çok kötü. Sağ kötü daha doğrusu. Normalde oynarım ya. Hı. Demir koş birader. Ver karaya. Kara yazır kim şu? Yokuş tut kanka topu. Demir al kanka. Bu ne ya? Kara ver kanka. Al kanka. Verdim. Yazır ki koş kanka sol kanka. Orta açacaksın oradan. Yazır ki full orta açmak için kullanıyorum. Ama çok uzağa gitti o sanki ya. Ya aga nereye atıyorsun? <clears throat> Kaleyi isabetlemesi lazım ya. Kara tut kanka kanka. Kanka kanka. Koş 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 koş. Vurdun oradan. Cahil vurdu. Direkt. Cahil ne ya? Cahit diyeyim var. Yazır ki tut topu. Hadi yazır ki, hadi yazır ki. Hop. Ya aga. Çelik koş. Kara koş. Kara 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 kara. Kara kara gözlerine. Yazır ki, yazır ki, yazır ki, yazır ki, yazır ki. Vurdun oradan bir. Ayhan vurdu ve kaleciden. Korner. <clears throat> Yazır ki bir rövaşata ve korner. Bu nasıl bir kaleci? Yazır ki tekrar vurdu ve arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye gol atamıyorum ya? Onu bana sormalıyız. Ayhan vur oradan bir. Bu sefer gol. Dedim ama ya. Dedim ama ya. 1-0. Gris. Gri. Varsa şekerin bize çaya gidelim çatlaya. Hop çattım oradan bir. Çatlaya patlaya caddeye inelim. Gezelim tozalım gece sabah edelim. Kıralım dökelim karakol. Ne oldu ya? Ya ne offside ya? Varsa şekerin bize çaya gidelim. Çatlaya patlaya caddeye. 2-0. <clears throat> Yazır ki ver kanka.
Ayhan tut kanka. Ayhan sen helal helal sana. Ayhan, Tufan, bir de kim? Kara. Ayhan, Tufan, Kara. Bu üçü kardeş. En büyükleri Tufan galiba. Kara ortanca, Ayhan en küçükleri. Ben öyle biliyorum yani. Yani ben öyle uydurdum. Ne oldu? Ha, korner. Vur Ayhan hadi be. Ayhan tekrar vur. Ayhan tekrar. Tufan vur Tufan. Ya oğlum sen manyak mısın ya? Yokuş oradan bir gol gelir mi? Gelmez. Evet. Gelseydi şaşardım zaten. Hırsız aldın kanka sen onu. Hayır. Yokuş tut kanka sen onu. Oba ya bak kaptırmayın şu topu. Hırsız helal sana, her zamanki gibi çalıyorsun. Cahit. Ya oğlum. Ne mısınız siz? Lan. Oğlum ben niye bugün bu kadar kötü oynuyorum? Yoksa o 29-0 yenmişliğim var. Ay 22'ye 1 yenmişliğim var benim. 29-0 ne ya? 22'ye 1. Oğlum sal beni. Vurdum kara. Koş kanka. Sal var ya öldürürüm seni. Üf. Kara koş. Yazır kimmiş şu? Yazır kidir inşallah. Değilmiş, Çelik. Yazır ki nerede acaba? Kara vur. Kara da iyi orta açıyor ya. Yazır ki. Yazır ki sen ortada ne arıyorsun oğlum? Sen sol kanatsın. <clears throat> Bak yazır ki deme şu. Tufanmış. Alttaki yazır ki biliyorum. Nerede görsem tanırım bak. Şu alttaki yazır ki. Lan. Hayır az önceki bu değildi. Bak. Oğlum bir dakika, az önceki Meraksar değildi. Cahit vurdu. Kara vur kara. Kara vur artık. Lan oğlum o nasıl bir görüntüydü? Yazır ki tut kanka topu. Neredesin sen yarım yıldır yazır ki? Tamam ver şu yazır ki'ye topu. Oğlum manyak mısınız? Nesiniz ya? Ver yazır ki koş kanka. Koş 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 koş. Yazır ki hadi hadi. Aç bir ortayı. Vur Tufan. Tufan tekrar vur. Hayır ya. Bir dakika gençler. Devam ediyoruz. Neredeydik ha? Demir gel kanka buraya. Hop kaptım.
Yokuş. Cahit. Hadi gençler. Kara. Yazır ki. Koş kanka. Aç ortanı oradan bir. Ayhan ve çıktı. Tufan vur ve gol. Ama boş kaleydi. Kalecinin hizasındaydın. O yüzden boş kale sayılıyor bak. Yo lan. Azıcık önünde. Ama o da sayılmaz yani, boş kale. Varsa şekerin bize çaya gidelim. Çatlaya patlaya cadde. Yine apuç geçirdim. Vur oradan bir. Oradan hadi be. Arkadaşlar bu arada teşekkür ederim. 2 günde 5 abone arttık. Bu ne hız ya. Normalde bu kadar iyi değildik. Tut, vur kanka. Ne oldu, penaltı mı? Vay. Üf, ne vurdum ben. Gol. Orada aslında gol olmuş. Neyse bir dakika gençler. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yazır ki tut kanka topu. Koş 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 koş. Vurdun ve gol. Bir dakika ben çıkacak zannettim. Kamerayı şuradan değiştirelim. Oy, çıkacak zannettim. Tufan yazır ki. Yazır ki tut topu kanka. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Yukarı çıkmana gerek yok. Defansı geçtin. Vur oradan bir ikinci gol. Yes. Helal. Temiz. <clears throat> Yazır ki. Oğlum golleri full yazır ki atıyor. Farkında mısınız? 3 gol attı diyecektim ki. Niye kırmızı kart aga? Ben yanlışlıkla bastım ona. Yazır ki kırmızı yedi ya. 19 kişi kaldık. Az önce bir kişi daha kırmızı yemişti ama. Kim olduğunu hatırlamıyorum. Oğlum oradan nasıl döndü o ya? Aga direkten döndü. Ayhan al topu kanka, sen alırsın onu. Ya bok alırsın. Tufan tut kanka. Ayhan helal sana. En küçükleri olmasına rağmen en iyi gol atan da Ayhan. Bak o kadar söz ettim senin üstüne. Sen niye böyle yapıyorsun şimdi? Kara koş. Kara bile daha iyi atar. Kara kaleci attı direkt. Hırsız. Helal sana. Çok iyi pas veremiyor. Aa verdin lan. Tufan en büyükleri. Helal. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum, yes. Burada Tufan benim golcüm ya. Golcüm ya. Ya aga niye bu kamera açısında başlatıyor? Başka kamera açısı. Oba.
Hop Tufan benim gol. Lan! Ya bug'dan kazandı adamlar ya. Bu arada Tufan'ın hiçbir suçu yok. Bug'dan kazandılar. Tufan koş kanka. Bir orta sahadan gol denesem mi ya? Ege gibi. Bizim Ege var ya. Orta sahadan gol. Lan kısa pasla gol attım. Bir dakika, ilk önce şuta bastım, ondan sonra kısa pasa bastım. Bak burada kısa pas bastım. Bizim Ege maçı başlatmak için maç başlayacak daha bak. Daha başlamadı. Santra'ya geçtiler. Maçı başlattı hakem. Düdüğe bastı. Ege orta sahadan gol attı direkt. Bizim okulun maçları. Ya bak bozdun mu ya? Ya bozuldu ya. Heh, tamam düzeldi. Tufan. Benim golcüm be. Vur. Hadi be, sıkıntı yok gençler. 13 dakika olmuş vay ya. Bir maç oynayayım bitireyim ya. Ya aga yine bozuldu bak. Lan bozulma bir ya. Aga of, ekrana bak ya. Heh. Şöyle ya. Ver bir uzun pas oradan. Ayhan. Yokuş. Yokuş tut topu. Helal. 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 Temiz. Faul. Şuradan bir kısa pasımı veririm ben. Ayhan oradan bir orta açar. Tufan oradan bir vurur. Oğlum kardeş birliği be. Yani kardeş golü. Bak en küçük kardeş vurdu, en büyük kardeş kafa attı ve gol oldu ya. 10 numaraydı bu arada. Bakın Tufan'ın soy ismi Rekan. Ayhan'ın soy ismi de Rekan. Bakın göstereyim. Gördünüz mü? Onlar kardeş. Ayhan en küçükleri. Kara da ortanca. Nereden biliyorum dersen Kara'nın sonunda da Rekan var. Bak Ayhan Rekan. Kara gelsin şuraya bir. Durun, Kara'ya pas vereceğiz. Ya sal bir ya. Bu Kara. Bak Rekan var. Lan ne oldu? Ha, ilk yarı bitmiş. Tamam, durduruyorum gençler. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Sonraki devre dedik. <clears throat> Varsa şey Allah cezanı. Abo. Hala 9 kişiyiz ya. Lan 9 kişiyiz. Golde 9-0. Aa, şansa bak. <laughs> Tesadüfe bak daha doğrusu. Hop hop hop. Gençler mega bak videoda çektim. Onları birleştireceğim. Babamın telefonundan çektiğim videoyu atarım YouTube'a. BS'de mega kutu açtım. Bir yazdı. Bir yazdı. Güç puanı verdi. Ya o yeni özellik galiba o da, o çok kötü olmuş ya. Ya aga ben o yeni özelliğin kaldırılmasını isterim. Supercell'e ulaşabilirseniz söyleyin de. Ulaşabilenler söylesin. Bence o özellik kaldırılsın aga. Çok kötü olmuş sanki. Kanka oradan bir Cahit gelir, oradan bir Cahit gelir ve gol gelmez. Tufan vurur golü. Kaleci olmasa gol müydü o? Kaleci olsa da gol oldu ama. Ha evet golmüş. Oğlum var ya karşı kaleci ya elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama Yunan oyuncuları çok boktan. Ya gerçek hayattan bahsetmiyorum. Oyundan bahsediyorum, yanlış anlamayın da. Gerçek hayatta zaten Yunan futbol takımı var mı bilmiyorum. Vardır herhalde ya. Vardır vardır aga. Vurdun oradan sen de bir. Tufan oradan bir kafa vurdu. Korner. Sıkıntı yok. Ayhan oradan bir vurdu. Olmadı. Ayhan tekrar vuramadı. Gaza geliyorum biliyor musun? Demir tut kanka topu. Hop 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 hop. Ya salın ya. Cahit al topu kanka. Yokuş. Tufan yürüyor. Tufan koş koş. Vur oradan benim golcüm olmadı. Yokuş vursun o gol olur. İki tane golcüm oldu şimdi. Yokuş bir de tam kaleci yaptı. Kaleci sola doğru kaydı. Öyle gol oldu o. Ya sağa doğru. Yok sola doğru. Ya bilmiyorum işte bir tarafa doğru kaydı da. Ona göre sağ, bize göre sol. Tufan yürü. Hadi be. Kardeşin sana pas verdi oğlum. Kardeşim verdi o pası lan. O gol olacaktı lan. Bazen böyle manyoyum. Manyoyum. Evet ben küçücük bir çocuğum. <laughs> Manyoyorum. Manyo. Konuşamıyorum boşver. Messi'nin İngilizcesi gibi Türkçesi.
<laughs> Aklıma o geldi. Bizim Halil WhatsApp grubundan yazarken çok kötü yazıyor da. Selma da dedi Messi'nin İngilizcesi gibi Türkçesi var. <laughs> Öyle bir yazıyor ki hani Türkçe mi yazıyor yoksa koordinat mı giriyor anlayamazsınız, o derece bir şey. Bu arada bu kendi telefonum, haberiniz olsun ha. Sadece bu oyunu çekebiliyorum. Diğer türlü oyunları hiçbirini çekemiyorum bu arada. Hiçbirini. En boktan oyunları çekebiliyorum. Benim konuşan Tom'um falan. Onu zaten ben o oyundan nefret ediyorum aga. Aga ben onu küçükken oynuyordum ya. Bir de Pou diye bir oyun vardı, onu oynuyordum ya. O çok güzel bir oyundu. Böyle bir tane boku besliyordum, tövbe estağfurullah. Bok demeyeyim de. Neydi o? Ten renginde üçgen bir şeydi de. Onu besliyordun falan. Hatta çocuğu oluyordu. Ya tuvalete gittiğinde. Tufan. Tufan sen sol kanat değilsin. Sol kanatta ne arıyorsun sen? Sen şutçusun oğlum. Sen forvet olmasın. Vur kanka oradan bir üf. Ne koydu be. İzleyin bak. Lap. Sola doğru gitti, sağa doğru vurdu. Bu da işte kaleciyi şaşırttı. Oy oy oy. Oy. Vur bir tane daha, gol gelir. Yine aynısını mı yaptım? Evet, sola doğru gitmişim, sağa doğru vurmuşum. Yani çok sağ değil de orta. Tufan. Yine top sende. Bu da gol olur. Olmadı. Korner olur. Olmadı. Bu ne lan? Ayhan vur oradan, abim pas verdi. Ya korner. <laughs> Ayhan vur oradan. Ayhan niye topu tutamıyorsun Ayhan? Cahit. Ayhan tut kanka topu. Ayhan sen niye topu kapamıyorsun oğlum? Senin ayağın yok mu? Allah sana ayak vermiş. Sen niye tutmuyorsun topu? Varsa şekerin bize çaya gidelim. Çatlaya patlaya caddeye inelim. Gezelim tozalım gece sabah edelim. Kıralım dökelim karakola gidelim. Aklıma takıldı şarkı, biliyor musun? Ya hayır ya, of. Yanlışlıkla taş oldu. Evet gençler. Yokuş. Tut kanka topu. Kara. Yokuş. Helal yokuş.
Tekrar Kara. Kara sen oradan bir orta açarsın. Ortacı be. Ayhan tutabilirse topu tutacak. Hadi be. Of, ben çizgide tuttu zannettim ya. Ayhan hadi oğlum. Hadi oğlum. Helal sana. Git gole. Git gole. Sen ikinci, üçüncü golcümsün benim. Hadi. Oğlum sen niye gol atamıyorsun ya? <clears throat> Demir. Koş kanka, koş kanka, koş kanka, koş, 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 koş. Vurdun ve gol. İzliyoruz. Oba. Hadi, hadi Tufan. Tufan aldın topu sen. Koş, defans geçemedin. Tufan. Koş kanka, koş kanka, koş kanka, koş kanka, koş kanka. Aç ortayı. Cahit vursun, gol olmadı. Cahit tekrar vursun, gol olur. Böyle bir şey işte ya. 16-0 aga. Ha az önce 22'ye 1 demiştim ya. 22'ye 1 yendim. O bir golü de penaltıdan attılar. Şimdi 22'ye 0 yapmam yok mu bir? Yani daha 6 gol atmam gerekiyor. Yok ya, atamam biliyor musun? Ya atar mıyım? Atar mıyım? 6 gol zor aga, yok yapamam bence ya. 22 olur ya. Hadi lan, hadi deniyorum hadi. 3 5 gol kaldı zaten, hadi. Hadi Tufan. Hayır Tufan. Kara koş, kara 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 kaşlar. Kara kara göz neydi o ya? Kara kaşlarına deli gönlümün bağlıyor çözülmüşüm mihriban. Öyle bir şeydi ya. Sarı saçlım, mavi gözlüm. Nerede? Nerede? Neredesin ya? Hadi ya, hadi ya. 5 gol kaldı şurada. Lan 5 gol atamayacak mısınız siz? <laughs> Galatasaray Başakşehir maçında <laughs> 7-0. <laughs> Her baktığımda değişiyor. <clears throat> Sarı saçlım, mavi gözlüm. Nerede? Nerede? Neredesin ya? Aga nereye atıyorsun ya? Kale nerede? Senin attığın yer nerede? Yok aga, net net. Biz o 5 golü atamayız. Biz o 5 golü atamayız. Onu en baştan düşünecektim. Onu en baştan düşünecektim.
Sarı saçlım, mavi gözlüm. Nerede? Nerede? Neredesin ya? Yes! 18 oldu. Oha, video 24 dakika olmuş. Bu videonun yüklenmesi çok uzun sürecek. Çok montaj yapmam herhalde. Sadece kapak fotoğrafını eklerim falan hani. Öyle. Photoshop. Hiç de Photoshop kralı değilim bu arada. Dudududun, dudududun, dudududun. Ha bu arada uzun zamandır söylemiyorum. Hatta hiç söylemedim galiba. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 4 like gelsin. Abi, bekliyorum size. 4 like. Hadi oğlum bak, 45 kişisiniz. 4 like hadi. Hadi 41 kişi bak. 41 kişiyi bile boş geçiyorum bak. 4 like. Vurdum mu oradan gol olmaz. Tabii ki de gol olmaz. Nasıl gol olacak ya? Ha tamam, 90 dakika bitti. 90. dakikayı görünce şey yaptım da. Acaba tekrar maç yapsam video çok uzun olur lan. İkinci videoyu çekerim ben bunun serisini. Neyse, bugünlük videom bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 4 like bekliyorum bu videoya. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. 50 abone hedefimiz, 50 abone. Hadi. Görüşürüz. Bye bye.